Selamünaleyküm. Bu akşam da şimdi Çaydeğirmeni'ndeyiz. Köprü başında. Tokilerin girişindeyiz. Şimdi araba bekliyoruz. Ablamları bekliyoruz. Onlarla beraber devreye, standlara, gece pazarına gideceğiz. Biraz da orada çekimler yapalım. Çaydeğirmeni'nde sakinlik böyle. Evet. Geldiler. Ablamlar. Biz devreye gidiyoruz.
Buyurun siz de gelin.
<laughs>
Öte.
O zaman biz devreye doğru yolculuk yapalım.
Ne kemer takmayacak. Hadi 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 hadi.
Evet, devreye geldik değil mi?
Evet, geldik. Geldik. Devremiz.
Gurbetçilerimizden al. Sizi gezdirelim bakalım, biz gezdirelim.
Evet. Biz de neyi biliyorlar ya şunları her olsun.
Bugün de köprüdeyiz.
Yukarıdan bir şekil yapalım.
Şöyle asfaltın üzerindeyiz. Devrek canlı, kalabalık. Böyle ailecek geldik. Annemle babam evde kaldılar. Bugün akşam gezmek istemediler. Bayrağımız da burada. Gururla dalgalanıyor. Böyle devam.
Heyecanlandık. Pazara gidiyoruz.
Geldik. Evet.
Sallanan köprümüzle karşıya geçiyoruz.
Meşhur sallanan köprüye geldik. Eslem, Furkan. Salla, sallayacak mı Furkan?
Hayır sallama sakın.
Eyvah. Eyvah. Sallanan köprüde.
Sallanıyoruz. <laughs>
<laughs> Eslem, korkuyor musun?
Ya.
Eyvah. Irmağın üstünden geçiyoruz. Kalabalık mı Eslem?
Kalabalık gibi ama bilmiyorum ki.
Dağılmış gibi de.
E, çok da kalabalık değil ya.
Ha öyle bir şeydi işte. Buna benziyor.
Hı, tarantula mı?
Ne? Nerede?
Nerede? Şurada.
Ama daha kalın bizimki. Bizimki daha kalın bu.
Bizimki.
Nerede? Hı.
Kalabalık değil. Öbür tarafta konser var. Nerede ses? Ben niye konser sesi duymuyorum hiç?
Güzel.
Bence
Kons- konser şeyde, merkezde.
Kızım kalabalık olmuyor zaten. İçleri çok, şu taraf çok kalabalık oluyor.
Kalabalık değil. Aynen.
Şey değil.
Ayaklar sallanıyor inince.
Şöyleyim ben. Yol böyle yapıyor.
Bu sene siftah yapıyoruz daha Devrek pazarına. Enişte geldin kavuştun Devrek pazarına.
Çok şükür geldik, görüyoruz.
Evet. Sakin sanki azalmış, biraz geç kaldık değil mi?
İyi böyle, iyi iyi.
Sakin gezmek iyi.
Yani böyle gezmesi daha iyi.
Çünkü neden dersen kalabalıkta gezilmiyor. Hiçbir şeye bakamıyor.
Aynen. Közde mısırlar, gözlemeler, dondurmalar. Güzel. Senin modellerin mi abla? <laughs>
Emre.
Ha.
Bak burada benim aldığım elbisenin aynısı var. Nerede bu gör?
Şurada.
Hayır. Ne orada değil.
Ha şurada.
Arkadaki şeyde.
Evet.
Hangisi ya?
Bak şu tıraşlı mı?
Şu.
Aynen. Yok hayır şu enişte.
Onun aynısını aldım.
Mavili.
Giydim ya bayramda.
Mavili.
Çarçım aldım. Ee?
Furkan. Boyun uzamış bak babana yetişmişsin. Ha?
Ben neden bu kadar adi görüyorum?
Aynen. Anneni çekiyorum şimdi.
Ben şu elbiseyi aldım. Ben sana abi gözümden aldım.
S.
Bana Meryem yırtık baksın ki.
Kimse.
Şey alacak mı? Formaca.
He onlara bakarım ben şimdi. Ama bunlar kaliteli midir bilmiyorum ki.
Çok daha iyidir şimdi.
Yani de yaptırmışken de <laughs> iyisini yaptırayım diyorum enişte. Gene bir sorarım ama vardır belki. Furkan senin formacı burada.
Senin formacı.
Aynen. Baban gene formalara bakıyor bak.
He. Aa, küçük küçük o.
Geçen sene elli liraydı. Bu sene kim bilir kaç. elli liraya aldın değil mi?
Yo, yüz elli mi ne? yüz mü neydi?
yüze.
Neydi?
yüz mü?
yüz elli mi neydi?
He.
Şey forma yok galiba da.
Yok.
Orada da var mı? Oraya bak. Icardi, Icardi, Icardi var ya.
Bakmayacağım diyor. Sırt bere aldılar için diyor. Ne diyor çocukların gelişmeleri? İlaçlar varmış bak Furkan orada. Değil mi? Böyle geziyoruz devreyi.
Sakinlik. Bulduk bizimkileri. Nereye kayboldunuz siz?
Biz e, pazara gelince biz uçuyoruz.
İki dakikada. Eslem sen nereye gittin? <laughs>
Gece gezmesi iyi oluyor ya pazar.
He?
Serin serin.
Aynen, bazı konular olmadıktan sonra yapabiliriz.
Şurada mesela. Bak şurada. Beyaz
Ha, oradan mı oluyor? Şöyle.
O zaman video kapanmıyor.
Böyle. Ha şimdi. Yo. <laughs> Neyle?
Beyaza bastın mı?
Bastım hala da o şey yapıyor.
Allah Allah. Niye olmuyor sence? Neyse bak.
<laughs> Sen hala da aynı. Neyse ben oraları <laughs> keserim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Olmadı. Neyse ben o fotoğraf çekme yeri herhalde değil mi? Bir basılı tutayım.
Aa, fotoğraf çekiyor herhalde.
Yes.
Allah Allah.
Neyse buralarda da böyle çekim de yapılmıyor ya.
Şu an çok kalabalık değil.
Kalabalıkta da hiç çekemem ki.
O da doğru.
Yani böyle. Biraz kapatayım ben ya. Evet.
Evet.
Fenomen eniştem geldi.
Oo, hayırlı akşamlar. Merhaba, ne yapıyorsun ulan?
Bak tanıyanlar çıktı eniştem hemen.
Gel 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 gel. Ne yapalım?
Değil mi enişte? Hemen tanıyanlar çıkıyor adamı.
Ya o çok şey o. Tanıyan çok var onu.
Adam artık fenomen olmuş. He he. Şuna baksana.
Değil. Yemin ediyorum kapımda salladı bence. Ben de kapını sallardım. Ben o şarjı doldururum sana.
Ne olmuş? Enişte neredesin?
Hay.
Ha burada mısın?
Guten Morgen. Biz geziyoruz.
Enişte takipçiler ne zamandan beri görmedi seni?
Ee, takipçilerime selam ya,
<laughs>
Eniştem günaydın diyor.
selamlar, saygılar.
Guten Morgen diye. Yeni geldi ya adam işten ne yapsın?
Guten Morgen.
Ne yapın de bari enişte.
Guten Abend. Ha. Ya bilemiyorum ben. Yorgunluktan ne ettim bilemiyorum ya. İşten geldim.
Yani doğru.
Mesai vardı, yoruldum ya.
<laughs> Yoruldu adam, işten geldi, ne yapsın?
Eyvallah ya.
Bak burada her şey var, her şey var.
Evet, gece pazarında her şey mevcut. Yeme, içme, zeytin, peynir, çerez ürünleri, kayısı.
Ev eşyaları.
Başka enişte her yıl oluyor mu burası?
Burası her sene böyle oluyor. Çok güzel oluyor. Gurbetçilerimiz geliyor, geziyorlar.
Hem bir de böyle insanları görüyoruz ya, onlar iyi oluyor değil mi?
Evet, bizim akrabayı görüyoruz.
Aynen.
Çok hora geçiyor.
Hora geçer. <laughs> Geçiriyor abi.
Bacanam gelmiş izine. Hoş gelmiş, safa gelmiş.
Bak.
Bacanam.
İki bacanak.
Evet, bacanamı özledim geldi.
<laughs> He he. Bunlar da.
Öyle yaparken benim başımda pop.
Ee?
Yaptık. Video evet.
Evet. Aleyna da işten çıktı geldi bugün.
Aleyna da geldi. Aç oldu. Aç geziyor uşak.
Evet, aç aç gezdiriyorlar insanı.
Gördüm. E, yiyelim, burada her şey var Eslem.
Ben diyorum burada her şey var.
Aman Aleyna.
Ismarlamıyorsun ya da yersin yine.
Ismarlarız ilerleyen günlerde ya da biraz ilerleyen saatlerde <laughs> pardon.
Oh.
Ben gençlere gidiyorum.
Böyle. Burası da olmasa gezecek yer de yok enişte.
Evet. İyi ki var.
Aynen. Gece gezmesi daha iyi oluyor böyle.
Evet. Gündüz çok sıcak oluyor.
Aynen. Vakit geçiriyoruz işte. Ay Roli. Enişte. Palyaçolar da geziyor. Eyvah, saldırdı. Sald saldırıya uğradık. <laughs>
Ben yapamıyorum.
Tuhaf hareketler yaptı ama ne yaptığını anlayamadım. Luna Park da mevcut burada. Gösteremedim ama.
Alenalar nereye gitti? Yemek gitti almaya mı?
Yo, gidiyorlar, ilerideler. Eyvah.
Ben çok korkuyorum ben ya.
Geçen ak geçen akşam salıncak kopmuş burada.
Kadın düşmüş. Korkma.
Evet. Aha yakaladık, yengemi yakaladık burada. Nisa, pazarı mı geziyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun bakalım? Beğendin mi buraları?
Beğendim, kalabalık ama.
Güzel değil mi?
Güzel.
Beyza sen ne yapıyorsun?
İşte öyle bir dolaşmaya geldik.
<laughs> İzliyor musun kanalımı?
<laughs> İzliyorum tabii, takip ediyorum.
Güzel videolar çekiyor muyum? Bak şş.
Beğeniyoruz ya, başlangıç için iyi gayet.
Yani şimdi telefonu da değiştirdim. Kamera da iyi.
Aynen, tam yirmi bin lira oldu açtırma parası, iyi ki şey yapmışsın.
Aynen altı bin liraya açtırdık.
Oo iyi ya, ben dedim zaten yirmi bin lira oldu dedim. İnşallah açtırmıştır dedim.
<laughs> Açtırdım açtırdım. Siz kimle geldiniz?
İyi ben... Biz de işte teyzemlerle geldik. Teyzemin orada sergisi var.
He.
Ha, orada standlarla bebek satıyor işte.
Nerede?
Böyle dolaştık.
İçeride.
Ha, ha, o şey meydanda.
He. İyi. Böyle sizi çekeyim ben de. <laughs> Bak şeyle karşılaştı. Neydi o? Ee,
Kuzeni mi?
Benim.
kuzeni mi oluyordu? He. <laughs> Evet doğru. Kuzeniyle. Konsere gittiniz mi Beyza?
Yani biraz uğradık da benlik değil. <laughs> Benlik hiç değil.
Beğenmediniz mi?
Aynen.
<laughs>
Sarmadı beni.
Nisa, sen beğendin mi konseri?
Beğendim.
Bitti mi konser? He. İyi, ne yapacaksın? İzlersin kendini. Aa, arkadaşlarına da söyle, onlar da izlesinler. <laughs> Bunlar kuzenlerin mi? Onlar, onları da çekelim.
Kuzenlerim.
<laughs> Çektik bile. Eyvah.
Eniştem öyle. Neyse sen benimle öyle evlenmiyor.
Böyle.
Oh, en güzelini yapıyorsun. Hayat böyle güzel işte. Aynen bebeğim.
Oh mis gibi.
Sizi seviyorum kızım.
<laughs> Biz de sizi seviyoruz.
Seni takipçi ol
Böyle eğlenceli ortamlar güzel.
Aynen niye girmedi? Tamam peki. Emre.
Enişte ablama hediye mi alıyorsun? Ha? Ne dedin abla?
Beğenmiş.
Burası öyle değişik yani güzel.
Hoşuma gitti.
Güzel. Kaç tanesi otuz beş bin? üç tanesi.
Üç tanesi.
Üç tane galiba.
Hı hı.
Böyle kahvaltı, kahvaltı için bunu
Yani güzel duruyor.
Ya işte. Şey gibi.
Ben
Bak şu kahve fincanları falan güzelmiş abla.
Bak pazara gelince işte böyle şeyler bulabilirler. Ne güzel.
Aynen.
Her şey var. Her şey otuz beş. Bak artık öyle değil.
otuz beş lira.
Her şey otuz beş. Bir şey yapıyor.
Kahve benziyor.
Enişte her şey otuz beş milyon.
Çok güzel, çok güzel. Parası olana ucuz.
<laughs>
Abi satışlar nasıl?
Bedava.
Gel.
Neler varmış bak. Hiç konuşuyor.
<laughs>
Ne adam duruyor.
Aleyna bak size şey buldum. Gelin yelek buldum.
Yöresel yelekler bu.
Gel bak.
Okudum ve gösterdim. <laughs>
Ne?
Tesbih efendiliğin sembolü, sabrın taneleri diyor.
Hayırlı işler usta.
Bize bak.
Eyvallah abi sağ ol.
Aa, Eslem bak şu yeleklerden diyor. Bak bak. Bunlar.
Çok güzel, alayım mı bunu kendime?
Yani ya neden olmasın?
Ve sen sana
Tabii ki. Annem örüyor.
Anne, çok güzeller.
Hemşerim memleket Trabzon herhalde.
Yo, Karadenizliyiz dedik yiyoruz işte.
Hepimiz aynı.
Eyvallah, eyvallah.
Buradan mısınız?
Devrekliyim ben. Ama altı sene sokak müzisyenliği yaptım Karadeniz grubunun yanında.
Ha.
O yüzden bir merak var.
Evet.
Horon çalıyor, o yüzden seni planda Trabzonlu sanki.
Şeyler var.
Yok.
Göz bantları.
Ben buralıyım. Ben burundan belli.
Lan benim burun da uzun. Ben ilk seninki oldu.
Yelekler renk renk.
Değiliz abi biz. Maalesef. Keşke Trabzonlu olaydım.
Tamam sen bu memleket güzel.
Çağırmıyor mu yani? Onu almış dışarıda.
Aynen tespihçi.
Memnun olurum.
O zaman sen de abone ol abi.
Siz de takip edin.
Ya biz sizi bak böyle tanıtıyoruz, siz de abone olun.
Devrek Tespih Diyarı'nı takip edin o zaman.
<laughs> Öyle mi?
Instagram'da.
Var mı Instagram'da?
Var on iki bin takipçili.
O zaman YouTube'dan sen de Emre Kocadayicik adına abone ol abi.
Emre.
Emre Kocadayicik.
Hemen hemen abone oluyorum.
Tamam.
Hemen bir abone kazandın.
Hemen evet.
Gönlümü de kazandın.
Sağ olasın abi.
Emre Koca, Koca Dayıcık.
<laughs> Dayıcık. Evet abi.
Ha çıktı.
Aşçı kıyafeti var. Aynen abi.
Tamam, abone olduk.
Tamam, çok sağ olun. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İnşallah iyi kazanırsın.
Amin inşallah.
Sağ olun. Hadi.
Herkes nasibinin ekmeğini yer.
Öyle bakarsın e, yarın itibaren şeyin açılır.
Amin.
Hiç belli olmaz.
Evet.
İnşallah hayırlısı. Hadi kolay
Oldu hayırlı işler.
Hayırlı akşamlar.
gelsin. Hayırlı akşamlar. Bir abone daha kazandık.
Gördün değil mi?
<laughs> Evet. Böyle insanlarla konuşa konuşa iyi oluyor, doğru. Yani nereden bulacaklar? Nereden tanıyacaklar bizi? Furkan yatıyor. Furkan ne oldu? Ne beğendin?
Aboneliğini yap.
Abone ol demek mi?
Abone.
Aboneliğini yap.
Şapkalar da var bak. Zonguldak Spor. Bastonlarımızı da tanıtalım. Gel enişte sen tanıt. Ben tanıtamıyorum ya. Gel. Bak.
Emreciğim bak bu Devrenin sembolü bastonlar bunlar.
Bak. Bak ne güzel bastonlar var.
Çok harika bastonlar. Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin. Oo, baksana ya.
Şu geyik modeli baksana.
Yılana bak.
Hangisi Aleyna? Şu.
Bunu kendime alsam mı? Yaşlı olmak şey kalmadı zaten.
Aynen boynuzlara baksana.
Kobra bak, kobra.
Ha? Furkan.
Yılanlı da var.
Şu mu?
Evet. Göster buradan ha.
Şu baya güzelmiş.
Güllüoğlu baston bulur.
Devrenin meşhur bastonları.
Evet, devrenin başı meşhur.
Bunlar kızılcık ağacından yapılıyor.
Bunları Muammer Güllüoğlu yapıyor. Ustası. Ha.
Hmm. Evet. Bunlar kızılcık ağacından yapılıyormuş enişte.
Evet, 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 evet.
Kendim şimdi alayım mı? Kendim şimdi alayım. Yaşlanmaya başladı zaten.
Taktıktan sonra abi sünnet.
Daha yaşına genç enişte.
Yaş elli gidiyor.
Öyle ya, öyle ya. Artık ileride lazım.
Aynen şu kartal da çok güzel.
Yavaş yavaş alalım.
Evet.
Aa Furkan, kartal orada.
Öyle.
Ustam hayırlı işler.
Şu ne kadar mesela kartal var?
on beş bin abi.
Ne kadar?
on beş bin. Kobrayı verelim abi.
Bakınıyorum öyle bir. Bunlar ne kadar? Şunlar.
Bunlar beş yüz, yedi yüz elli. Hepsi el yapımı, kızılcık sağlam garantili.
Evet.
Tanıtalım abi siz de bir taraftan.
on beş bin lira şu.
on beş bin değil mi bak? Yani kolay değil ki bunlar kızılcık ağacından yapılıyor ya. on beş bin liraymış. Bu da beş bin.
Kaç gününü alır bir adamın onu yapmak yani işte öyle kolay değil.
Doğru da şey onu süslü kalmalı.
Yani öyle süs olarak kalacak onlar. Baston için kullanamazsın zaten. Öyle güzel desenler var. Devreğinde bastonu meşhur. Çiçekler, patatesler, mısırlar, her şey mevcut. on beş bin lira ya, kolay mı?
Ha, onu belki bir hafta.
Dedikodu time yine burada. Ne oldu, dedikodu mu var?
Yok.
Ne oldu? Dedikodu mu var? <laughs> Bak yengemler gözleme yapıyorlar.
Satışlar iyi herhalde.
Satışlar iyi olmaz mı?
Şey zannedersem de herhalde konser o yanda bitti gibi. Bu taraflara çoğalmaya başladı.
He he, insanlar bu tarafa gelmeye başladı. Konser.
Dondurmacıya mı diyoruz, Luna Park'ın içine?
Tamam.
Aynen, hadi dondurmalarımızı alalım.
Dönerler. Adana Ocakbaşı. Fiyatlar da şöyle: Urfa kebap doksan, Adana kebap yüz yirmi, köfte porsiyon yüz otuz, köfte ekmek altmış, büyük gözleme altmış liraymış. Devrek, yağmur ekmek. Enişte! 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 Eyvah. Buna... Bir dondurmacı da burada bulduk.
Karamel var mı acaba?
Ben de para yemedi ya. Ben de para yemedi.
Eslem.
Onlar ağzına, onlar ağzına. Biz alamayız ya.
Eslem sen ne istiyorsun?
Eyvah hocam.
Türkiye. <laughs>
Ha, şeyler de ha.
Enişte ne istiyorsun sorun.
Ne aldım? Ben sağdan alacağım sadece. Hemen siz alın. Hocam sen al.
Tamam alırım.
Biraz da Luna Park'a gezelim. Enişte. Nereye geldik? Luna Park'a.
Emre Luna Park'a geldik, evet.
Luna Park'a geldik.
Evet, evet.
Çocuklar eğlensin biraz. Buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sayfamıza hoş geldiniz.
Emre değiş tokuş verelim hadi.
Ya dursana abla. <laughs> Furkan hoş geldin. Enişte hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Oturup da kahvaltı, ya, abi yemek yiyebileceğiniz yer de var. Kahvaltı da vardır herhalde ya. Ağzımdan kahvaltı çıktı ama. Aleyna sana balon alalım mı?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Niye o kadar millet kalabalık çıktı? Eskiden böyle bir şey yok.
Gondol, salıncak, dönme dolap, çarpışan arabalar şu arkada.
Efendim.
Aleyna nasıl tele kameram güzel çekiyor mu?
Bilmiyorum da görmedim.
Bak bakalım, hadi bak şuraya.
Oraya sor.
Bak mesela gel şuraya göstereyim. Şuradaki insanları görebileceğiz mi?
Tanıdık var. <laughs>
<laughs>
Oha, ay yaklaştırsana. Ay ay.
Ay nerede?
Ay mı?
Ha ay şurada. Pardon. <laughs>
Yaklaştı.
Ay hareket ediyor.
Ya dur. Küfretmeyin dur. Şu ışıklardan da oraya.
Aynen he he. Eslem, Aleyna şu ata bindiniz mi?
Çok isterim ama
<laughs> Bilet yirmi liraymış enişte.
Evet.
Kredi kartıyla bile satış var.
Yani kredi kartıyla artık. Tabi biraz pahalı ya. Ha ha.
He.
Aa yokmuş Aleyna.
Aynısı
Ya aynısından Aleyna. Nasıl? Çok mu büyük ya?
Ama aynı değil mi ya? Aynı gözüküyor ama.
Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Şu rengi çapraz yok mu? Yani bakın belli.
Daha güzel.
Çapraz olsun böyle şey.
Kızlar almadı değil mi? Harika.
Sonra bak, sonra bakarız.
Yani. Siz daha buralardasınız herhalde.
Yani dükkanda var.
Yani.
Her akşam geliyorsun. Dükkanda bir tane varsa.
Ay pardon.
<laughs>
Beni de mi çekiyorsun Aleyna?
Evet.
yüz liraya çanta alacaktım. Ya param cebimde kaldı. Gene alamadım.
Ya insan parasıyla da <laughs>
Paramla neyse tamam boş ver olsun.
olmaz.
Param cebimde kalmış oldu. En azından
Bugün de kârlı geçirdim.
bugün de karlıyım. Bugün on dört bin lira karlıydım biliyor musun? Yurt dışından telefon getirttim. altı bin lirayı da açtırması. Sabah bir kalktım mesajlar yağıyor. Senin telefon yirmi bin lira olmuş açtırması diye. Anam.
Bunlardan bir tanesi benim. <laughs>
Çaycı, aynen bir tanesi sensin. Çaycuma, Devrek, Gökçebey, bütün vergi dairelerini aradım. Bütün veznedarları aradım. Allah'tan bugün son günüymüş. Bugün ödemesini gerçekleştirdim altı bin liranın.
Halletti mi?
Hallettim. on dört bin lira bugün de kârdayız. Allah'a şükür yani kârdayız. Ya kârdan zarar olacaktı.
İyi bari.
Zararımız olmadı. Kârdan da zararımız olmadı. Çok şükür. Yani bizi izlemeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizin için daha kaliteli, daha güzel videolar çekeceğiz. Hem hatıra kalıyor hem anılar kalıyor. Bizi izlemeye devam edin. Herkese selamlar. Daha çekime devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir günün sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Gezdik, dolaştık. Bir çant, evet güzel vakit geçirdik.
Çok güzel bir gündü.
Çanta alacaktık, alamadık. Eniştem ayakta uyuyor. Adam işten geldi.
Yorgunum.
Bizi gezdirmek için de buralara kadar geldi.
Evet.
Adam dertli. Ablam her zamanki gibi geziyor. Furkan hayattan memnun.
Her zamanki gibi geziyor diye.
Bunlar da daha yeni geldi. Daha hayatta yeni atıldılar Türkiye'de. Yani bir şey anlamadı. Eniştem de memnun hayatından gayet.
Her şey çok güzel.
Aleyna da bilemiyorum. Stabil hayat. Nabzı durmuş gibi. <laughs> Eslem de çok hayatından memnun. Biz böyle devam. Bugünlük bu kadar yeter. Ab- Hadi herkese hayırlı günler.
İyi günler.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bizi izleyin. Takipte kalın. Hayırlı akşamlar.
Aleyna babanla.
Hadi al.